Bugün oldukça özel bir konuya dalıyoruz. Türkiye'de kamu görevlileri hakkındaki iddiaların nasıl ele alındığını düzenleyen kritik bir kanun var. Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Gelin hep birlikte bu ilginç mekanizmanın detaylarına bakalım.
Evet, hadi en temelden olayın tam kalbindeki o kritik soruyla başlayalım. Neden bir savcı hakkında şikayet olan bir kamu görevlisini herhangi bir vatandaşı soruşturduğu gibi doğrudan soruşturamıyor? Bu sürecin önünde nasıl bir engel var?
İşte bütün meselenin düğümlendiği yer tam da burası. Düşünsenize, bir yanda kamu görevlileri var ve onların sürekli asılsız şikayetlerle uğraşıp işlerini yapamaz hale gelmelerini istemiyoruz. Ama öbür yanda da madalyonun diğer yüzü var. Kimse kanunların üzerinde değildir ve bir suç varsa bunun hesabı sorulmalıdır. İşte bu iki ucu keskin bıçak arasındaki dengeyi bulma çabası bütün bu sistemin temelini oluşturuyor.
Peki Türkiye bu hassas dengeyi nasıl kurmaya çalışıyor? İşte burada sahneye 4483 sayılı kanun çıkıyor. Bu kanun, savcıların harekete geçebilmesi için önce aşmaları gereken özel bir prosedür, bir nevi idari anahtar getiriyor. Adına da soruşturma izni diyoruz. Kimileri için bu bir kalkan, hatta bir zırh, kimileri içinse kamu hizmetinin aksamaması için mecburi bir önlem.
Aslında şu söz durumu tek cümlede özetliyor desek yeridir. Yani basitçe söylemek gerekirse bir kamu görevlisinin göreviyle ilgili bir suç işlediği iddia edildiğinde yargı süreci başlamadan önce idari bir makamın "Evet, bu iddialar ciddi, soruşturulmaya değer" diyerek yeşil ışık yakması gerekiyor.
Tamam, teori bu. Peki pratikte çarklar nasıl dönüyor? Hadi gelin, bir kamu görevlisi hakkında yapılan bir şikayetin başından sonuna kadar geçtiği o ilginç serüvene birlikte tanık olalım.
Her şey bir şikayetle başlıyor, savcının masasına bir dosya geliyor. Ama savcı bildiğimiz anlamda bir soruşturma başlatamıyor. Eli kolu bağlı adeta. Sadece, ne bileyim, kaybolma ihtimali olan acil delilleri toplayabilir. Ve en kritik nokta ne biliyor musunuz? Şikayet edilen memurun ifadesini alamıyor. Dosyayı hemen ilgili idari makama gönderip izin istemek zorunda.
İşte bu noktada top idareye geçiyor ve ön inceleme dediğimiz bir süreç başlıyor. Bakın, burası çok önemli. Bu bir ceza soruşturması falan değil. Daha çok idarenin kendi içinde yaptığı bir tür bu iddialarda bir iş var mı yoksa şikayet tamamen asılsız mı değerlendirmesi.
Peki bu süreç sonsuza kadar sürüyor mu? Tabii ki hayır. İdarenin önünde net bir süre var, 30 gün. Hadi diyelim çok karmaşık bir durum var, o zaman bir 15 gün daha ek süre alabiliyorlar. O kadar. Yani zamanla yarışılan bir süreç bu.
Peki, o kritik soruşturma iznini yani o idari anahtarı kimin elinde tutuyor? İşte bu sorunun cevabı şikayet edilen kişinin pozisyonuna, makamına göre tamamen değişiyor.
Şöyle bir bakalım. Diyelim ki ilçedeki bir öğretmen hakkında bir şikayet var. O zaman kapısı çalınacak kişi kaymakam. Ama iş bir il müdürüne gelince adres vali oluyor. Ve bakın, işler ne kadar ciddileşebiliyor. Bir belediye başkanı söz konusu olduğunda dosya ta İçişleri Bakanı'nın önüne gidiyor. Hiyerarşi burada çok net işliyor. Tamam, bu sistem bir kalkan gibi görünüyor, değil mi? Ama her kalkanın istisnaları, aşılabildiği noktalar vardır. Şimdi işin en can alıcı kısmına geliyoruz. Bu kalkan ne zaman ve hangi durumlarda tamamen devreden çıkıyor?
Şunu en başta netleştirelim. Bu izin sistemi bir tür ne yaparsan yap dokunulmazsın anlamına gelen bir zırh kesinlikle değil. Sınırları var. Mesela bir kamu görevlisi mesai saatleri dışında göreviyle hiç alakası olmayan bir suça karışırsa, savcı doğrudan soruşturma açar. İzne falan gerek yoktur. Ya da daha çarpıcı bir örnek, zimmet, rüşvet gibi çok ağır suçlarda veya bir memur suçüstü yakalandığında, işte o zaman da bu kalkan tamamen ortadan kalkıyor. Süreç hepimiz için nasıl işliyorsa onun için de öyle işliyor.
Diyelim ki idare kararını verdi. İzin veriyorum ya da vermiyorum dedi. Peki, her şey o anda bitti mi? Kesinlikle hayır. İşin içinde bir de itiraz aşaması var.
Yani idarenin verdiği karar taş gibi kesin bir karar değil. Öyle olsa olmazdı zaten. Hem şikayetçinin hem de şikayet edilen memurun, yani her iki tarafın da bu karara karşı çıkma hakkı bulunuyor. Karar tebliğ edildikten sonra tarafların sadece 10 günü var. Diyelim ki izin verilmedi, bu durumda savcı veya şikayetçi hayır bu işin peşini bırakmıyorum diyerek itiraz edebilir. Tersi durumda, yani izin verilirse, bu sefer de memur haksızlığa uğradım diyerek itiraz hakkını kullanabilir ve en sonunda son sözü kim söylüyor? Bir üst mahkeme, yani Danıştay ya da Bölge İdare Mahkemesi. İşte onların kararı artık kesin ve geri dönülemez. Ve işte tüm bu sürecin sonunda o soruşturma izni dediğimiz anahtar kilidi açarsa ne oluyor? Bütün o idari süreç, o kalkan hepsi birden ortadan kalkıyor. Dosya ait olduğu yere, yani Cumhuriyet Savcılığına geri dönüyor. Ve o andan itibaren kamu görevlisi herkes gibi normal ceza kanunlarına göre bir ceza soruşturmasıyla yüzleşiyor. Bu izin sürecinin adaletin kapısını ne kadar kolay ya da ne kadar zor açtıysa işte sistemle ilgili en büyük tartışma konusu.
Evet, gördüğümüz gibi 4483 sayılı kanun aslında bir filtre görevi görüyor. Kamu hizmetinin aksamasını önlemekle hukukun üstünlüğünü sağlamak arasında o ince çizgide yürümeye çalışıyor. Ama akıllara şu büyük soru geliyor. Bu filtre gerçekten doğru çalışıyor mu? Yani kamu görevlilerini haksız şikayetlerden korurken bir yandan da hesap verilebilirlik ilkesini zayıflatan bir engele mi dönüşüyor? İşte bu sorunun cevabı sistemin en can alıcı tartışmasını oluşturuyor ve üzerinde hepimizin düşünmesine değer.